Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendim evde yaptığım emojiler sürpriz paket yapıyorum. Şöyle arkasını şöyle <laughs> abone olun lütfen yazıyor çocuklar. İlk önce biraz paketini inceleyelim. Her yerde sık sık bu paketler karşıma çıkıyor. Emojiler sürpriz paket, sürpriz paket diye ama ben tabii o zaman alabilecek bir durumda olmuyorum. Ve tabii alamıyorum. Ben dedim ki neden evde yapmayayım yani? Hem eğlenirim hem de el yapımı ve güzel bir şey olur dedim çocuklar. Evet. Kamera tutmak için neydi? Bulamıyorum çocuklar. Neydi? Hadi yoruma. Şimdi ben bir internetten açtım geleceğim. Aklıma takıldı, yapacak bir şey yok. Evet. Araştırdım geldim çocuklar. Kamera tutacağı. Şimdilik başlayalım paketimizi açmaya. Tabii ben bunu yırtmaya kıyacağım mı? Bir saattir ben bununla uğraşıyorum çocuklar. Ben bunu yırtmaya kıyacağım mı? Sizin için kıyacağım ama tabii ki de bunu açmam için sizden bir isteğim olacak. O istek çok önemli bir istektir. Dın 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 dın. Abone olun lütfen. Çünkü 0 abonem var yani. Bu benim için de iyi olmuyor. Gerçekten üzülüyorum. Yani abone olun, like atın, yorum yapın. Arkadaşlar lütfen ve lütfen size yalvarıyorum diyebilirim belki, bilmiyorum. Lütfen abone olun, abone olun. Burada da ağlıyor. Yani gözü, kaşı karışık bir surat var. Neyse. Dönelim şöyle. Şimdi yırtıyorum arkadaşlar. Çok uzadı bu. İnanmıyorum, inanmıyorum. Yırttım, çat diye yırttım arkadaşlar. Çok acımasız. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar ya, inanmıyorum. Şöyle. Ne yazıyor? Mor renk yazıyor. Şöyle kamera zoomlamıyor. Zoomla zoomla. Zoomladı. Mor renk yazıyor. Bunu bir kenara atıyoruz ama çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yazısı geldi. Şeytan emoji mi? Şeytan emoji. Kendisi de gelsin o zaman. Hadi gel bakalım şeytan emoji. <laughs> Gelmiyor şeytan emoji. Anam buradan çıkıyor. Harika bir çizim yeteneğim olduğu için çocuklar. Size ben örnek almayın sakın ha. Çok güzel bir çizim yeteneğim var ya benim. Zoomla, zoomla kamera, zoomla. Zoomlasana kamera, kamera, kamera. Zoomlamıyor ama. Dur bir saniye uğraşacağım. Zoomla. Zaten yaptığım güzel bir şey değil bari. Görürsün de mutlu olayım, muradıma ereyim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Zoomlamıyor, zoomlamıyor. Neyse böyle bir şey yaptım. Şöyle getireyim yakına. Arkadaşlar ben videomu zoomlamayla geçiremem. Heh. Bak böyle bir şey oldu arkadaşlar. 3 tane mesajımız çıktı. Biri emojinin kendisi. Biri şeytan emoji olduğunu belirtiyor. Diğeri de hangi renk olduğunu belirtiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paketini o kadar canice yırttım ki yani inanmıyorum şu an. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Evet, bu video için gerçekten çok uğraştım. Uğraştığıma da değmesini istiyorum yani. Arkadaşlar hiç hiç abonem yok. Lütfen olun. Hadi ben sizi öpüyorum. Bay bay. Hoşça kalın. Çocuk kalın. Her zaman güzel şeyler yapın.